Hayırlı günler arkadaşlar. Nerede miyiz? Şöyle bir döneyim. Göreceksiniz, Karaca Mağarası'ndayız. Gümüşhane sınırları içerisinde Karaca Mağarası. Denizden bin beş yüz elli metre yükseklikte, şehirden de on yedi kilometre uzaklıkta. Çok önemli bir mağara. Şimdi burada video çekeceğiz. İçeride arkamdaki manzarayı da göstereyim. Kapanış kısmında tekrar devam ederiz. Diğer manzaralarla ve bilgilerle sizi baş başa bırakıyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Hedef bir milyon. Evet, güzellik bu. Karaca Mağarası'ndan zaten bura Gümüşhane yer şekilleri itibariyle hep dağlardan, platolardan oluşuyor. Yaylalar var. Burası da Gümüşhane'ye giderken güzel bir yer. Şu çıkış yolunu şöyle yukarıdan göstereyim. Epey virajlı ama güzel yol. Yani dar olsa da güzel. Yerli ve yabancı turistler buraya geliyor. Şu dağlara bakın. Zaten arka taraflar Erzincan, Erzurum tarafları. Aynı yükselti devam ediyor. Birçok turist geliyor. Burada giriş kısmı. Öyle devam edelim. Gişe burası. Böyle. Evet. İçeri giriyoruz. Mağaranın.
Evet arkadaşlar, mağaraların biliyorsunuz tedavi edici özelliği de var. Burada bulunan bazı mineraller insan sağlığına çok olumlu yönde etki ettiği bilinen bir gerçek. Şimdi tam detayları hatırlamıyorum. Şuraları da aydınlatsaymışlar aslında. Sarkıtlar şöyle göstereyim. Daha çok belli olurdu. Bu mağara ile ilgili teknik detayları zaten videoda açıklama kısmına yazarım. Sarkıt ve dikit sütunları, şeyleri görüyorsunuz. Zaten önemli yerleri aynen öyle yapmışlar. Yani ışıklandırıp öğrendiklerimizi sizle paylaşıyoruz. Bakın yukarıda gördüğünüz gibi zaten kayalık normal şeyler. Bunların oluşumu hakkında bildiğim özellikle yani su sızıntıları, mineralli suların, işte kireçli suların aşağı doğru akıp kayaçları oluşturduğunu hatırlıyorum.
Sen sor sor.
Şu ortada da çok güzel hem dikit, yukarıda olanlar dikit arkadaşlar. Sarkıtlar da gördüğünüz gibi neredeyse şurayı bir zoomlayayım size isterseniz. Bakın birleşme noktasına gelmiş. Arada bir on santim var yok.
Devam edelim. Şöyle gördüğünüz gibi devam ediyoruz arkadaşlar. Hop. İleriden gene yukarı gidiyor. Benim burayı ilk ziyaretim. Daha önce çok duydum buranın ismini ama nasip olmadı bazı şeyler. İşte böyle <laughs> zaman sonra nasip oluyor. Şimdi insanlar şuradan çıkıyor. Tekrar öteye. Buralar normal kayaç. Şu yukarıdan da şu manzarayı bir çekeyim. Şöyle görün. Yukarılar sanki kazınmış gibi, şu görüyor musunuz? Normalde daha dar alan olsa klostrofobisi olanlar <laughs> burada bilemiyorum. Da burası beni çok şey yaptı. İyi yani. Yoğun ilgi var. Şu an yerli ve yabancı turistler.
Kristaller çok güzel.
Bakın.
Abi dokunmayın.
Şuraya
Abi dokunmayın. O on, on sene içinde oluyor.
on iki.
on iki.
Aslında onların yaşı on iki.
Ne oluyormuş?
on iki, on iki sene içinde bunlar oluyor.
Ya. Teşekkürler bilgi için. Nereye?
Oradan dönüyor, ben öteye gideyim abi.
Gel kızım. Serra gelmedi. Küçük bir mağara değil arkadaşlar, aldanmayın. Gümüşhane biraz nüfusu küçük olabilir. Şey az olabilir. Yüz ölçümü küçük olabilir ama dağları ve böyle doğal güzellikleri gerçekten büyük. Yani bu mağara deyip geçmeyin. Şaheser gibi.
Dikene.
Her zamanki batıl inanç devam ediyor. Tabi para atma.
Öz- özellikle bunu şeyden alıyorlar herhalde. Yani batıdan alınıyor bu. Saçma sapan para atma. Evet. Şuraya bozuk para atmışlar bakın. Herhalde uyarılara yazılması lazım.
Hadi bizimkiler bir çıkalım.
Para atmayın diye ama. Hı. Mineraller var ya.
Hı hı.
Onlar işte sızdıkça şey yaptıkça kaplıyor.
Sarkıtlar, dikitler.
Bunların da şey ismi var da unuttum ya, bak çok zaman geçti üzerine.
Çok güzel ama ya. Çok güzel. Geldiğimiz en güzel <laughs> yer burası bence.
Ya burada çok, burada nefes yönünden şey bilmiyorlar da iyi nefes alıp o minerali şeyi ciğerlere vermek.
Bir de serin serin.
Şurada mı bitiyor?
Ha, burada bitiyor.
Evet, burası sonuymuş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. En son şöyle gene aynı. Buralara da para atmışlar.
Oui, oui, tu rigoles jamais. C'est ça ton problème. Tu souris, il faut qu'on voit les dents.
Çıkış yok. Pardon. Şey, son nokta bura. Ayaklarımı da göstereyim. Son adım attık. Son bir tur geriye. Şu alanı tam net şeyi alabiliyor muyum bilmiyorum. Görebiliyor musunuz? Böyle. Kısa video ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan daha detaylı çıkışları da eklerim. Kısa hızlı, e, hızlandırılmış video. Kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle kendime çekeyim, etrafı da görün.
C'est dur comme ça, tu vois.
Çıkış noktası mutlaka ziyaret edilmesi gereken yerlerden biri.
En fait, ça grandit de là et ça monte en fait. Et après, ça touche le sommet.
En fait birleşiyor bence. Damlıyor damlıyor.
Aşağıda damlıyor, bon, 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 bon.
T'as remarqué, il y en a, ils se touchent pas. Hem yukarıdan hem aşağı. C'est dans les deux sens.
Çıkış noktasına gidiyoruz. Son görüntüleri çekip vedalaşacağız. Üzerine konuşacağız inşallah. Şöyle göstereyim.
Evet. Ciğerlerimiz açıldı. Güzel. Tek eksiğim benim gördüğüm, sonra da söyledim video içinde, seyretmeyenler bir daha baksın. Buradan veda ediyoruz. İçerisi müthiş serin. Buradan çıkıyoruz. İçeride herhalde on beş derece mi? Evet, şöyle göstereyim de. Nemde yüzde yetmiş iki nem var. on beş santigrat derecede içeride sıcaklık var. Bunu belirtmemiştim. Burada başka bir şey. Şimdi dışarıda biraz vakit geçirelim. Manzara vesaire. Çocuklar zaten hemen canı sıkıldı. Dışarısı da güzel. Sıcak ama normal yaz sıcaklığında değil. Şimdi bir video çekeceğim, başka ona geçiyorum. Kızım da burada. Tanıştırayım. Kanalını takip edebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Yorum yapmayın. Bakın burada Karaca büfesi. Fiyatlar son derece iyi. Yani burada bir Türk kahvesini kırk liraya içebiliyorsunuz. Su beş lira. Yani şeylerde bile beş lira değil. Gayet iyi. Küçük bir yer ama manzarası büyük. Bakın. Burada çayınızı, kahvenizi, açık yerde sigaranızı içebilirsiniz. Sigara sağlığa zararlı, uyarıyorum. Gayet güzel böyle bir var kızım, cebinden al.
Alayım mı?
Evet arkadaşlar, dediğim gibi gösteriyorum dondurmada. Afiyetle yiyorum. Herkes burada. Bakın çok iyi fiyatlar arkadaşlar. Hani buraya gelmekten çekinmeyin. Ee, mağara girişleri de gayet uygun. Yani keyfini çıkarın.